Dünyanın en köklü kurumlarından biri olan UNESCO'ya 2015 yılında Dünya Geçici Miras Listesi'ne adını yazdıran, dünyanın en uzun taş köprüsü olma statüsüne sahip köprünün, Uzunköprü'nün yanındayız. Osmanlı Devleti kurulduğu yıldan itibaren batıya dönük bir politika uygulamıştır. Bu hedef doğrultusunda karşılarına çıkabilecek her türlü engeli aşmaya gayret göstermişlerdir. Bunlardan biri yol engellerinin ortadan kaldırılması olmuştur. Anadolu'dan Rumeli'ye askeri birliklerin hızlı bir şekilde intikali İstanbul'un Bizans İmparatorluğu elinde olmasından dolayı Çanakkale Boğazı üzerinden yapılmaktaydı. Bu sebeple Rumeli topraklarında Gelibolu-Edirne güzergahı önem arz etmekteydi. Osmanlı Devleti güzergah üzerinde bulunan engelleri aşmışlardır. 15. yüzyıl ilk çeyreği Osmanlısı'nda bu engellerden biri Ergene Nehri olmuştur. Stratejik açıdan önemli bir bölgede bulunan Ergene Nehri, etrafına yaymış olduğu taşkınlar neticesinde Osmanlı ordusunun hareket hızını düşürmekteydi. Bu sebeple dönemin padişahı Sultan II. Murat, Gazi Mahmud Bey'in teklifi ışığında nehrin üzerine bir köprü yapılmasını emreder. Rivayete göre Sultan, Ergene Ovası'nın bir ucundan diğer ucuna bir gökkuşağı gördüğü ve hemen akabinde Nehrin üzerine bir köprü yapılması emri verdiği de bilinmektedir. Köprünün inşaatına emir verdikten hemen sonra güvenliğini sağlamak maksadıyla doğu kısmına Cisri Ergene adında ve aynı zamanda Rumeli topraklarındaki ilk Türk kasabasının kurulması emrini veriyor. Mimarı Mimar Muslihittin olan köprünün yapımına 1426 senesinde başlanmıştır. Yapımında Horasan harcı dedikleri sönmüş kireç ve pişmiş tuğla kırıntılarının karışımı ile oluşan bir harç kullanılmıştır. Köprünün inşaatında çalıştırılmak üzere Trakya bölgesinden ve Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden insanlar getirilmiş, geceli gündüzlü çalışmalar sonucunda 17 yıl sonra takvimler 10 Kasım 1444'ü gösterdiğinde Sultan II. Murat'ın teşrifiyle birlikte coşkulu bir törenle açılmıştır. Anlatılanlara göre köprünün açılışının hemen ardından camide yemek verilip mevlüt okutulmuş, gecesinde köprünün üzerinden Fener Alayı geçişi yapıldığı söylenmektedir. Yapıldığı yüzyılda dönemin muhteşem eserleri arasına giren köprü, geçen onca zamanda belirli aralıklarla hasar görmüş ve tadilat edilmiştir. Bunlardan ilki yapıldıktan 14 yıl gibi kısa bir sürede Fatih Sultan Mehmet döneminde bir gözü yıkılmıştır. Fatih Sultan Mehmet yıkılan gözü onarttığını Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde şu şekilde anlatmaktadır. Bu köprünün bir gözünü 1451 yılında Fatih mamur ettiği vakit 80 bin kuruş gitmiştir. Mukayese oluna ki Murat Han 174 göz yapıncaya kadar ne kadar hazineler sarf etmiştir. İkinci onarım Leh seferine giderken 2. Osman zamanında olmuştur. Uzun köprüden geçerken köprünün harap durumuna karşı üzüntü duyan 2. Osman üzüntü hissetmiş, bunun akabinde onarılmasını emretmiştir. Daha sonraki yıllarda 2. Mahmut, 2. Abdülhamit döneminde onarımlar yapılmış. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde 1928, 1964 ve 1974 yıllarında onarımlar yapılmıştır. Tarihi Uzunköprü tren garındayız. Takvimler 1867 yılını gösterdiğinde dönemin padişahı Sultan Abdülaziz, Paris, Londra ve Viyana gezisi sırasında Viyana'daki sermayedarlarla yapmış olduğu görüşmeler ışığında tren hattının İstanbul'a kadar uzatılması fikrini masaya yatırmıştır.
Olumlu bir geri dönüt alan Sultan, bu projenin gerçekleştirilmesi adı altında Nafiye Nazırı Davut Paşa'yı Avrupa'ya göndermiştir. 17 Nisan 1869 tarihinde yapılan görüşmeler sonucunda antlaşma imzalanmıştır. Böylelikle demiryolu Selanik ve İstanbul'a kadar uzatılma önerisi karara bağlanmış oldu. Yapımına 1870 yılında İstanbul istikametinden başlanan Edirne-İstanbul Demiryolu 1873 yılında tamamlanmıştır. 1872 yılında yapımı tamamlanan Uzunköprü istasyon binasının açılışı ve trenin Edirne'ye varışı büyük bir törenle kutlanmıştır. O günler İstanbul'da çıkan Hülasatül Efkar ve Basiret gazetelerinde özetle şu bilgilere yer verilmiştir. Tren öğleden sonra Alaturka saat 9'a 10 dakika kala Uzunköprü istasyonuna gelmiş, İstasyonda başta Kaymakam Hacı Hasan Efendi, Naip Ebubekir Sadık Efendi, Müftü Ahmet Sabri Efendi, Belediye Reisi Hacı Şerif Ağa ve ilçenin tüm memurları, kasaba ve köylerden gelen kalabalık halk topluluğu ile okul öğrencileri karşılama törenine katılmışlardır. Halk ve öğrenciler "Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa" bağırışları ile konukları karşılamışlardır. Sadrazam ve nazırlar trenden inmişler ve istasyon binasının açılışını yapmışlardır. Akşam yaklaşmakta olduğundan Edirne'ye erken varabilmek için Uzunköprü istasyonunda 10 dakika kalarak halkı selamlamışlar ve Edirne'ye hareket etmişlerdir.